İçeriye girdim ve çok güzel. Fiyatları çok uygun yani ve ürünleri de çok kaliteli.
Kalitesi güzel şu anda, normal. Oldukça yeterli bence.
Vallahi yani şu an gerçekten de ortalık çok pahalı yani. Her şey çok pahalı. Alamıyoruz yani. Böyle de işte bakıyoruz, takip ediyoruz. İndirimli falan olduğu zaman gelip bakıyoruz yani. Bu da yani gayet uygun yani iyi olmuş. Başka da daha yani değişik yerlere de şubeler açmanızı isteriz yani semtlere. Daha güzel olur.
Vallahi bu semte güzel oldu açıkçası. Çünkü böyle bir yer yoktu, alamıyorduk. Bazı aldığımız yerler kötüydü. Hoş hem de temiz, titiz, güvenilir bir yer. Personel güzel. Memnunuz yani. Teşekkür ederiz.
Valla halk için uygunsa çok güzel bir şey. Allah hayırlı uğurlu eylesin.
Çok iyi bir hizmet. Halka hizmet, güzel bir şey. Allah bol kazanç versin.